Selam arkadaşlar. Bu videoda gençler yeni bir oyun. Yine gençler Max Game Studios'un yaptığı bir oyun Age of War iki oynayacağız. Gençler ben bu oyunu biliyorum. Tabii ki. Gençler ben hiç uğraşmadan klasik modda oynuyorum. Easy modda ilk başta başlayalım. Gençler çağdan çağa savaştır. Büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de olabilir tabii ki. Şimdi başlat. Şimdi böyle burayı açalım. Bu hızlıca geliyorlar. Gel gel. Nereye sen? Sen hayrola. Gençler bunlar bunları iyi bir haklamamız lazım. Arkadan bunlardan kul vermeliyim. Gençler haklayalım şunları. Hakla. Gebert şunları. Zırta pırtaları gebert. Oğlum yine öldü bu adam. Abo hepsi öldü lan. Hepsi öldü. İnanılmaz bir şey. Gençler ben onu kullanmayacağım. Hemen bunu gençler bunlar geçmesi imkansız şimdi. Bu üçünü geç, geçene kadar ben ne alayım diyorum. Aha. Bak bundan alabiliriz. Aldım bile. Dayı artık aldım. Yapacak bir şey yok. Bir tane de upgrade edelim. Da çok kötü, çok kötü. Oğlum gitmiş bunu almış. Zorlanıyor benimkiler. Oho. Aha ben atladım. O atlayamadı da. Aha. Spartan birlikleri çok güzel. Gençler Spartan'ı severiz. Spartanları severiz. Sanki gençler görmeyeli Sword Spartan'ın canı on azalmış. iki yüz yirmi idi sanırım bu. iki yüz ona düşürmüşler. Değişen bir şey yok çok. Evet, ha bunlar yiyemiyor. Bitti gitti. La la la. Oğlum full bundan koymalıyım. Aha. Hop hop. Hop hop hop. Gençler çok iyi. Bu büyü kullanmayacağım. Ben büyü kullanmıyorum. Kardeşim bana ne büyüden büyüden hiç işim olmaz. Ben falan filan adamları biriktireceğim sadece. Ona odaklandım.
Arkadaşlar bu arada onların ekonomisi bizden kötü gibi görünüyor. Oğlum, la, la, oğlum atam atamadı. Hiçbirine de isabet ettiremedi. Çeppel seni. Seni çeppel. Seni çeppel, onu nasıl yapamazsın? Aha. Artık bundan basma zamanı geldi. Hop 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 hop. İşte. Benim ne işim olur büyüyle yani. Abicim zor ya. Aha! Yine level atladım. Çok güzel. Abi bir bunu açmam lazım. Yalnız. Yalnız güzel. Çok güzel işimiz. Çok güzel iş yapıyoruz şu an. Oo. Çok güzel baba baba. <laughs> Şabalak nasıl yem oluyor hepsi? Hepsini avladı ya. Oğlum çok kolay yeneriz oğlum burayı. Easy modda zaten ölüyor, hemen ölüyor çünkü. Baba baba. Oğlum, oğlum. Abo. Arkadan koyuyorum. Abi büyü atma yeter ya. Bıktım ya. Oğlum atıp atıp duruyor bu büyüler ama ben sinir oluyorum böyle. Sen, sat şunu. Bir tane daha aç. La oğlum. Vuruyor biu biu biu. Piu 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 piu. Hı. Güzel iş yaptık bu arada. Adamların bizi yenmesi zor artık. İmkansız derece zor. Neden? Neden mi öyle düşünüyorum? Ha ha. Ha geçtim. Ona da helal olsun size. Adamlarım benim ya. Sallıyorum. Öyle adam Anladım şu an. Gençler neyse devam edelim biz. yüz elli üç vurdu. Çok tehlikeli. Gençler bu mage çok tehlikeliymiş. Onu anlamış bulunuyorum. iki yüz elli. Ana o da geçti. Sen geçene kadar oğlum. Boşuna geçmişsin. Ben burayı kolay yenerim. Tamam. Bu ne lan? Futbol Arkidon. Arkidon değil bu arada. Sticklarla Sticklar gibi konuşmayalım. Abicim ben buraya bir şeyler koyayım artık. Şunu sat. Satsam alamıyorum. Şaka mı lan bu? He? Hele şükür. Ha, param kalmadı. Şu abicim para kal. Uy, ikili öldürdü. Vay canına gençler, gördünüz mü? Gençler hatta ben son bölüme kadar geldikten sonra devam edelim diyorum. Gençler görüyorsunuz şu an. En son bölüme kadar gelebildim. Hani yenmem zor değil. Kolay da değil. Tabii ki. Abi yenmem için son, son şeyi etkinleştirdim ve evet. Hadi reis. Reis bitir artık. Reis bitir artık. Bitti. Gençler finish. Bitirdik. Gençler yavaştan bu videonun sonuna gelin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.